Bak şimdi biraz hemen serinlet.
Ha, ne diyeceğim?
Ha yavrum.
Pandemiden beri çekim yapıyoruz.
Hı. Hı.
Anne hep aynı kıyafetlerlesin dört yıldır.
Ne yapayım ama, ne yapayım, nereden bulayım?
E, gidiyorsun pazara.
Bin liraymış Gülşen'de en basit basma. Şimdi bir tane dikiyorum şey yine basma.
E ama bir iki yeni kıyafet al böyle. Artık hep aynı kıyafetlerle de olmaz. Meşhur oldun.
Oldum ama para günah burada da.
Anladım.
Olsun, beni biz çok seviyorlar bu elbiseleri. Şimdi bunun morunu aldım. Morunu dikiyor.
Bir tane.
He, bir tane de yeşil var aldım geçen sene.
Üç dört tane.
Çok açık diye daha giymedim.
Neresi açık?
Giyeyim mi onu?
Giy tabii.
Bakayım.
Gel. Hiç, hiç üşenmiyorsun da değiştirmeye. Tabii ya, yenilerini giy.
Tamam giydim.
Niye böyle yandan çekme diyorsun?
Yakıştı mı?
Çok şık, gelsene.
Tamam geliyorum.
Ay, çok havalı.
Havalı. Hazır almıştım bunu.
Evet. Evet, bizim şeyden mi? Turgut, ha, Turgut.
Aşağıda Nazar'ın karşısında bir pazara gitme götürmüştün ya geçen sene.
Ha. Evet, ay zaten ne uyduruk bir dikiş anne, baksana.
iki yüz liraya ne verirler?
iki yüz lira mı?
He.
Ha, ama rengi ben geçen sene görmüştüm bunu.
Evet.
Köpek kemikleri var üstünde anne.
Beğenmemiştin sen rengini.
Bak.
Olsun.
Ha, güzel güzel köpek kemikleri, güzel.
Ne olacak? Hiç ben ona bakmadım rengine. Aman iki yüz lira.